Nazar! Nazar!
Ne işin var burada? Demir duyacak.
Duysun. Konuşmamız lazım.
Git. Yarın konuşuruz.
Hayır. Şimdi konuşacağız.
Şimdi gelemem.
O zaman böyle konuşuruz.
Tamam, dur bekle, şimdi geliyorum. Fadik.
Merak etme kız abla, ben seni idare ederim. İnşallah okuldan vazgeçip de seni kaçırmaya gelmiştir.
Ali. Ne olur çabuk de diyeceğine zor bela çıktım.
Bugün okulda sana derdimi anlatamadım. Öğretmenlikle sana duyduğum sevginin apayrı şeyler olduğunu.
Ben anladım Ali, merak etme.
Hayır, anlamadım.
Tut ki anlamadım. Ne fark eder? Ben sevdam büyükse beni götür dedim. Sen daha büyük bir sevdayı seçip okulda kaldın. Sana bir öfkem yok benim. Bunu kabullendim. Ama bundan gayrı kavuşmak mümkün değil, bunu bil.
Nazar, şuna bir bak. Rüzgarlı ağaçta buluştuğumuz geceyi hatırla. Unuttun mu? Bana ne demiştin? Hani en büyük sevdalılar rüzgara, karanlığa, soğuğa ve düşmana karşı direnenlerdi? Niye pes ediyorsun? Niye benimle burada direnmiyorsun şimdi?
Ali, asıl sen anlamıyorsun. Karşımızda öyle bir rüzgar var ki hiç dinmeyecek. Öyle bir karanlık var ki dibi sonu yok. Öyle bir soğuk ki birbirimize ne kadar sarılsak ısınamayız.
Buraya. Kınalı Kara geleli üç ay oldu. Öğretmenlik yapmak, bir sınıfımın olması uzak bir düşten başka bir şey değildi. Masallarda olur zannederdim böyle şeyler. Ama sadece masallarda olmuyormuş demek.
Masallar sadece aşklara, sevdalara aitmiş. Sana yazıyorum. Çünkü bazen yazarak anlatmak, konuşmaktan daha kolay Nazar. Aşık olmak, sevdalanmak bu yaşadıklarımız içinde en zoru. Lale bahçesinde papatya olmak gibi. İlk koparılan, ilk canı yanan sen oluyorsun.
Gitme.
Bu duyguyu, seni nasıl sevdiğimi anlatmak çok zor Nazar. Nefes almak, susamak gibi. İstemesem de uyumak gibi. Zamanı durdurmak, akreple yelkovanın acısını anlamak gibi. İstediğin en büyük şeyi, en büyük hayalini ellerinde tutmak gibi. Masal bu ya. Seninle aynı hayatı paylaşarak yaşamayı düşlemek gibi. Geceleri seni düşünüyorum Nazar. Ellerini, yüzünü, gülüşünü, en çok da gözlerini. Rüzgarlı ağaçta söz vermiştik ya birbirimize.
Hakiki sevdalılar rüzgara, karanlığa, soğuğa ve düşmana direnenlerdir.
Rüzgara, suya, toprağa.
Rüzgarlı ağaç sabaha kadar vermek için.
İşte ben o yeminimi kalbimin en derin yerinde, sana sevdalı, sana aşık yerinde saklıyorum Nazar. İşte ben o yeminimi nasıl desem, öğrettiğim her harfte, çocuklarda, bu ülkenin geleceğinde saklıyorum. Eğer bırakırsam, vazgeçersem, yenilirsem seni sevmeye nasıl devam ederim Nazar? Anlatmak kadar anlamak da çok zor biliyorum. Lüks arabalar, lüks evler, bol para içinde geçen hayatım boyunca ben de anlamadım. Değişebiliyormuş demek insan. Issız kalıyormuş her insanın bahçesi. Beklenmedik bir anda çiçekler açabiliyormuş. Rüyalar gerçek, gerçekler bir masal olabiliyormuş. Masallara inan Nazar ve sadece şu sözüme: seni seviyorum. Ali.